Oğlum ağrıdı, belim ağrıdı, oturamıyorum.
Benim de ağrıdı, ne yapayım?
Bir de bacağıma güç veriyorum ben tamamen.
Lan. Ben yer çekimine karşı geliyorum lan.
<laughs> Selamlar sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni, çok şık, bombastik, bombastik bir videoda Altunizade Sinerji Bilgisayar'da ben Deniz Hayvız Boy, yanımda çok sevgili Boztürk Türk'ü Furkan'la beraberiz. Ben 1.83'üm. Evet Furkan'cığım, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır zaten bu <laughs> böyle bakıyorum. <laughs> Çok uzun zamandır.
Peki akıllarda bir soru, bu heyecanın sebebi ne?
Heh. Çünkü yepyeni ve 10 numara bir hazır sistem toplanıyor. Hem de bana. Sizlere de çok güzel bir sürprizimiz olacak ama o ilerleyen kısımlarda, videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğiz. O zaman Furkan'cığım içeriye girelim.
Hadi gel. Gel buyur. Önden misafirler.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Bu arada mekanımız metro ile çok kolay gelebilecek bir şekilde. Metrobüsle çok kolay gelebilecek bir şekilde.
Metro, X'e rahat ulaşılabiliyor.
Okey.
Arkadaş geldi.
Hoş geldiniz efendim. Evet, şuradan başlayalım istersen abi. Bir kere ben şunu söylemek istiyorum. Girer girmez buraya ilk gördüğüm şey simsiyah bir ortam var. Diğer markaların renkleri böyle çok daha ön plana çıkmış. O çok hoşuma gitti. Zaten en sevdiğim renk de siyah olduğu için o duruma bayıldım abi.
Hı hı.
Sen beni bir gezdir.
Gel abi şöyle bir sıradan gezelim.
Ne var ne yok.
Buyur gel.
Şöyle bir görelim yani içeride.
Burada yine Asus'un ürünleri.
Bu ötecek mi böyle? <laughs> Buradan ilerleyelim. Evet.
Şimdi burada Asus'un ekran kartı, anakartı ve çeşitli bileşenleri var ve standı var burada.
Heh. Aha.
Yine burada hızlıca gezersek, çünkü niye hızlıca geziyoruz?
10 numara 5 yıldız. Aha.
Senin sistemini daha rahat toplayabilmek için.
Neden hızlıca geziyoruz? Evet. Benim için şu an en önemli olan kısım burası. Yalnız girer girmez bir de şunlar çok dikkatimi çekti. Bu monitörlerdeki bunlar kimin eseri abi? Çok güzel bu çünkü. Şuraya bir yakın çekim alabilir miyiz monitörlerimize? Bu mağazadaki tüm monitörlerde mi bu şekilde?
Yani buradaki bütün işte görsel içeriklerin çoğunun tasarımı bende.
10 numara. Ha sen yaptın bir de.
Yani bunu evet.
Aa, ellerine sağlık vallahi 10 numara 5 yıldız.
Eyvallah.
Evet abi, bu kısım direkt MSI standı.
Yine burada MSI'ın standı. Burada MSI'nin yine ürünleri var.
Süper.
Sıvı soğutmaları vesaire. İstersen bir de şöyle bir oyuncu tarafı,
Olur. Her gördüğümü tutasım <laughs> geliyor. Böyle olmaz yani. Bu arada arkadaşlar şöyle de göstereyim.
o önemli.
Malum bu şartlarda temizlik, sağlık, bu tarz şeyler çok önemli. Biz de elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. Abi bunun monitörü ne böyle? Bu 4.
Bu ekranı 4K OLED bir ekranı var.
Heh. Oo. AR O. O bu gerçekten çok iyiymiş yalnız. 4K monitör bu değil mi?
4K OLED ekran. Yani Samsung panel ve inanılmaz güzel.
4K OLED ekran. Bu çok güzel. Bunu da alalım falan.
Gigabyte'ın bu da.
<laughs> Bunu da alalım, devam edelim abi.
Sistem toplamıyorduk sadece.
İşte sistemler diyelim, <laughs> hep beraber ilerleyelim. Evet abi.
Yine burada Razer'ın bir koltuğu ve
Çok güzel.
Rahat. Çok iyi, çok başarılı.
Yine burada birçok hazır sistemde kullandığımız kasa modelini bileşenin içerisine koyduk.
Hı hı.
Hani RGB aydınlatmalarla birlikte rahatça görülebilmesi için.
Ben şimdi dükkana geldim abi.
Hı hı.
Direkt bu hazır sistemleri bu şekilde böyle satın alabiliyorum değil mi?
Bunlar hazır sistemler değil.
Hı.
Bunlar demo sistemler. Yani bunun içerisinde hazır sistemlere kullandığımız bileşenler yok.
Hı hı.
Sadece APU bir sistem var.
Hı hı. Hı hı.
Sistem görüntü versin, isteyenin de basit oyunları rahatça oynayabilsin ve siparişini direkt rahatça verebilsin diye.
Anladım. Peki burada gelip mesela böyle test falan edebiliyorlar mı oyunlarda?
Rahat rahat.
10 numara abi, süper.
Yani istediğiniz gibi direktmen gelip başına oturabilirsiniz. Kimse sizi ne kaldırır ne rahatsız eder.
Müthiş. Burada bir Razer standımız var. Bayağı büyük, güzel. Yeşilleriyle şekillendirmiş.
Yine burada fiyat performansa hitap eden.
Burası bir tık daha böyle bütçe dostu. Fiyat performans süper abi.
Yine burada böyle ürünler sırası devam ederken
Güzel dükkan abi. Koskocaman dikdörtgen bir dükkanımız var. Her bir köşesi, her bir kısmı her tarzda şey yapıyor yani. Nasıl derler?
insanın merak ettiği şeyler karşısında.
Aynen. Aynen öyle. Burada monitörlerimiz var.
Yani kasalar bu tarafta, güç kaynakları, kulaklıklar, sıvı soğutmalar buradan rahatça görülebiliyor.
Süper abi. Zaten şöyle şu köşeye geldiğimiz zaman böyle bir kasalar bizi karşılıyor baktığımız zaman.
Evet ya, bu en geniş ve köşedeki alanı kasalar, çünkü yani bir kasayı hazır sistemde olanlar, yani bunları göremediğin zaman buradan rahatla görüp bakabiliyorsunuz.
Burada Corsair. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Abi de şimdi en çok şey dikkatimi çekti girdiğimizden beri. Burada dev gibi kasalar var yani. Şu yakın çekim yaparsanız görürsünüz. Bayağı burada bildiğin kocaman kocaman kasalar var. Sanırsın oyuncu koltuğu. Abi şimdi benim için geldik en önemli noktaya, en heyecanlı noktaya. Şimdi abi ben kasa olarak Cooler Master'ı tercih etmek istiyorum.
Tamam.
Şöyle şuradaki Megatron bir arkadaş var orada. Şöyle dev gibi bir arkadaş var. Bu bize çok mu büyük olur acaba? Çünkü ben buna girerim gibi.
Abi
Tabii kilo almasaydım daha iyi girebilirdim.
ya şimdi şöyle bu kasa yine çok büyük custom sıvı soğutmalarda öneriliyor ve bu çok niş bir ürün zaten.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun bir tık altı ve yine bunun kadar geniş, heybetli ve çok rahat iyi hava alan bir kasası var.
Hı hı. Hı hı. Daha bütçe dostu diyelim yine muhtemelen.
H500 o senin daha bütçene dost.
Süper. Süper abi.
Yani senin bütçene dost diyorum.
Hı hı.
O şekilde güzel. Bu da Tron filminden çıkmış gibi değişik bir kasa.
Bu da çok güzelmiş. Evet. Ya ben zaten çok uzun zamandır Cooler Master kasalara gözümü dikmiştim. Bugün de işte nasipmiş Furkan'ım. Beraber inşallah çözeceğiz bir şey. Okey abi.
Tabii tabii. Tamam.
Onun dışında burada yine böyle bir soğutma sistemlerimiz var.
Hatta şöyle senin için sen gelmeden önce bir sistemi planladım ben.
Hı.
O sistemde zaten bir 360 mm'lik bir radyatörlü özel bir sıvı soğutma kullandık.
Tamam. Tamam.
O da şurada adresli bir RGB'li gayet güzel
Abi ışık. Bak bir kere benim eski kasanın <laughs> eksiklerinden bir tanesi ışık, tamam mı? Ben abi istiyorum orası böyle parlayacak, anlatabiliyor muyum? Benim gibi parlak olsun mümkünse. Okey abi, senin kafanda o zaman böyle yine bir şeyler varsa süper abi.
bir konfigürasyon genel itibariyle belirlendi zaten.
O zaman o tamam. Ben onu
Tamam.
bu arkadaşı alabilirim değil mi yanıma böyle bu şekilde?
<laughs> Alabilirsin de hani en son kasada da <laughs> şey yapabilirdik yani.
Heh. Yok ben taşısam olur mu? Elde ben seviyorum böyle. Yani gelsin işte, orada video falan bittikten sonra geri almıyorsun değil mi?
Hayır.
Almayacağım. Koyuyorum.
Yok hani almana gerek yok yani. Zaten kasadan çıkacak sorun yok.
Tamam koyuyorum. Koyuyorum hocam.
Yani <laughs> hevesini anlıyorum ama sorun yok yani.
Evet. Tamam aldım. Dokundu biraz, <laughs> hevesimi aldım bundan sonra. Onun dışında abi hazır madem buraya gelmişken.
Kulaklıklar vesaire yine hepsi buradan ayarlanacak senin için.
Süper abi. O zaman burayı bu şekilde aldık böyle. Kulaklık, mouse, klavye, soğutucu, kasa.
Aynen, burada hepsini çözdük zaten. Hı hı.
10 numara. Cooler Master.
Şimdi istersen senin diğer geriye kalan önemli kısımları da gezelim.
Thank you.
Hani işlemciler falan da yine burada, ekran kartları.
Olur. Abi şimdi bilgisayarın o kalbine doğru da bir gitmeye başlayalım. Anlatabiliyor muyum?
Aslına bakarsan bak en önemli kısımlar yine burada başlıyor bak.
Hı hı.
İşlemciler burada.
Hı hı.
SSD'ler burada. Yine karşıda işlemcileri görüyorsun.
Hı hı.
RAM'ler burada.
Hı hı.
Ekran kartları, anakartlar burada. Şurada Aorus abi.
Evet. Oraya şu anda oraya bir göz kırptım ben. Oraya gözümü diktim yani. Beni bekliyor. Abi şöyle. Şimdi hafıza çok önemli kardeşim. Şimdi hafıza hepimiz için çok önemli.
Tabii.
Ben abi bu hafıza konusunda Kingston tercih ediyorum.
Tamam.
Sakıncası yoksa da bir Kingston çözelim abi.
İyi. Tamam.
SSD M2 şöyle güzelinden hızlısından.
Hı hı.
Hızlı okusun, hızlı yazsın.
NVMe.
Onun dışında burada işlemcilerimiz var abi. Yine her şekilde her bütçeye uygun.
Evet.
Bir sürü seçeneğimiz de var burada.
Hı hı. Yine burada Intel'ler, yine şurada da yine bir AMD standı var.
Hı hı.
Orada da daha farklı ürünler var. Yani iki farklı taraf var.
Abi şimdi burada şimdi çok önemli bir şey var. Ondan bahsetmek istiyorum. Ben senelerdir bir bilgisayar kullanıcısı olarak abi hep böyle bir AMD'ye karşı bir önyargı vardı.
Hı hı.
Hep Intel üzerinden gittim yani kendi adıma. Bu çoğu insanda bu olmayabilir ama bende vardı yani böyle bir algı. Şimdi abi bu kasada Ryzen deneyelim istiyorum.
Tamam.
Şöyle bir 5800, 5800 çakalım böyle, anladın mı?
Hı hı. Hı hı.
Yapıştırsın böyle, coştursun bilgisayarı böyle, anlatabiliyor muyum? Ama sana şunu soracağım abi. Sence bu ön yargı yanlış bir ön yargı mı? Yani AMD ile Intel arasındaki şu bana bir farkı bir anlatır mısın teknik olarak az çok?
Abi özellikle Ryzen serisinin çıkmasıyla bir ön yargıda bir kırılma yaşandı. İnsanlar hani ilk sistemleriyle birlikte bunu tercih etmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra Ryzen 2600 diye bir işlemci çıktı abi.
Hı hı.
Yani gerçekten Ryzen'in ikinci nesili inanılmaz ve inanılmaz performansı. Bununla birlikte Ryzen'in inanılmaz bir insanlar yeni yeni sistemler de almaya başladı.
Hı hı.
Bununla birlikte rağbet arttı, insanlar güvendi. Ryzen özellikle ilk çıktığı dönemden beri yükselerek hitap ettiği kesim ve tercih eden kesim artıyor.
10 numara. Peki mesela bütçe olarak baktığın zaman hangi taraf daha uygun?
İkisi de aslına bakarsan birbirine yakın. Hani orada işte Intel daha ucuz, AMD daha ucuz diye demek kesinlikle yanlış olur.
Hı hı. Arz talep meselesinden çok. Hı hı hı.
İkisinin de tepe modelleri, ikisinin de niş modelleri, ikisinin de kendine göre modelleri var.
Hı hı.
Ve bunlar da fiyatları birbirine yakın. Yapılan işlere, işlemlere göre bazen de bazıları sivrilebiliyor, bazı modeller sivrilebiliyor.
Hı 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 hı.
Bu da tamamen kullanıcının bilgisi ve ilgisine göre. Yine burada eğer siz müşteri olarak geldiğinizde de ekip arkadaşlarınız burada bu konuda destek olur size.
Tabii.
Bu şekilde seçilebiliyor modeller. Yani burada ilk önce işlemci, ondan sonra altyapı seçiliyor.
Süper abi. Hı hı. Anladım. Teşekkür ettim o zaman. Şimdi geldik bir de büyük olana. Şimdi abi bak şimdi burası çok güzel, tamam mı? Şimdi bak buraya bakın Furkan. Gülme Furkan'ım, gülme bak. Burası çok güzel, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben diyorum ki aga şurada bak. Şurada bak <laughs> benim boyumun yetmeyeceği yerde bak.
<laughs>
O 3080'i biz bir çöksek. Hem de Aorus'undan hem de Extreme'inden ışıklı mışıklı böyle parlamalı. Olmaz mı? Olur mu?
Olur, olur.
Onu da alayım mı?
Sorun yok.
Yani Sezgin Bey, ekran kartını verebilir misiniz?
Heh. Sezgin Bey lütfen. Ona bir dokunalım. Hatta mümkünse onu taşımak istiyorum.
Tabii tabii.
<laughs> Onun dışında abi şimdi bu büyük olanı canlandırmak için, güçlendirmek için bize bir tane de güç kaynağı lazım.
Ekran kartı ve anakartını birlikte verebilir misin?
Orada da yine ne kullanırız abi burada?
Abi özellikle RTX 3080 serisi için ben 850 Watt 80 Plus Gold sertifikalı bir güç kaynağı öneriyorum.
Çok teşekkür ederim Sezgin Bey, sağ olun.
Yine tek bir ekosisteme uymak için onu da yine Aorus'tan tercih edebiliriz.
10 numara abi. Aorus severiz, Aorus tercih ederiz zaten. Okey.
Ekran kartının yalnız <laughs> kutusu bile tasarım harikası.
Evet. Hı. Evet hakikaten bu bir de bu çok büyük yani, bu kasaya sığacak herhalde.
Sar. Yani senin için H500 modelini tercih ettim.
O büyük olan. Büyük.
O kadar yine büyük değil de yine o derece içi rahat.
Hı hı. Tamam canım, ben sığdığı sürece sıkıntı yok yani benim için. Okey.
Merak etme, merak etme.
10 numara 5 yıldız abi o zaman ekran kartı.
Zaten kasa toplandıktan sonra ben sana şöyle söyleyeyim. İçerisinde bu kadar heybetli o parçaları güzel bir şekilde durduğunda yani o fark ediyorum.
Gerçek. Onu bir görelim ya. Onu ne olur bir görelim.
Onu görürüz. En son bileşenleri bir toplatırım senin için hızlıca.
Onu ne olur bir görelim. Bir de şurada çok fazla gözüme dikkat çektirdiğim bir şey var ha. Bak onu atlamayalım. Burada bir RAM tercihi yapmayı unuttuk. Bir de RAM çakalım. Benim artık evdeki RAM'ler yani tabiri caizse artık ne olur bırak beni.
Yani
Ay ne olur artık üzerime. Bak öyle diyorlar abi. O RAM'de de şöyle bir yine bir HyperX tercih etsek. Bir de 16 16 32 böyle girsek olur mu öyle?
olur, olur.
O da oluyor.
Olur, olur.
Aa, çok güzel.
Zaten bir
Ver onu da Sezgin Bey. <laughs> Sezgin Bey ya bu ne peki?
Sezgin Bey lütfen.
Hı hı.
Yine bunlar da özel bir seri ve gerçekten oyuncular için biçilmiş kaftan. Yani tercih edilen bir seri.
Evet ben bunu beğendim bu arada. Benim mikrofon da HyperX Quadcast, ona da böyle bir kardeş olsun, güzel olsun, ekip olsun yani.
Yani HyperX'i bu kadar beğendiğini, <laughs> beğenerek sevdiğini, tercih ettiğini bilmiyordum.
Evet.
Öğrenmiş oldum artık. O zaman senin kısaca bir kafamızı toparladık her şeyi de.
Hı hı hı.
Bir de işlemci seçmem lazım sana.
Hı hı.
Onda Ryzen'in en son nesli 5.
Hı hı.
nesilden 5800X tercih ettim.
Süper.
5800X verir misin lütfen?
Süper. Sezgin Bey onu da alabilir.
Ryzen 7.
<laughs> Abi işlem çok önemli değil mi? Bu benim ilk defa bu arada. Zaten öyle çok fazla bilgisayarımız <laughs> olmadı ama işte bu da ilkimiz yani bir AMD olaraktan bakalım.
Şöyle bir şey var. AMD'nin bu en son nesli ve gerçekten inanılmaz performansı.
Hı hı. Abi bu gigahertz dediğimiz muhabbeti ben az çok biliyorum şimdi, tamam mı?
Özellikle senin gibi.
Bu kaç gigahertz bu mesela?
Abi gigahertz hızı. Abi sen gigahertz'e değil çekirdek sayısına önem vereceksin.
Tamam, kaç çekirdek?
8 core 16 thread.
Sezgin Bey kaç çekirdek acaba? <laughs> Ha.
8 core 16 thread bir işlemci bu.
Hı hı.
Özellikle senin gibi yaratıcı içerikler.
Çatır çatır mı yani? Hı hı.
Yani mesela işte video kurgu, video edit, ondan sonra canlı yayın.
Yaratıcı bende. Hı hı.
Bu tarz işlemlerde yani senin işlemcinin çekirdeği çok büyük önem kazanıyor ve bunların da performansları zaten AMD'nin 5.
Hı hı. Hı hı.
nesliyle birlikte özel çeşitli hızlandırmalar falan da geliyor.
Hı hı.
Anakartında Gen 4 destekli. Bunun da çeşitli içerisine gelen aynen anakartta X570 serisinden çok kuvvetli bir anakart kullandık.
Hı hı. Anakartı da buradan çözdük değil mi bu arada? Ha burada zaten 10 numara. Burada yine evet. Hı hı.
Yani bunların hepsi sizin Yayınlarda, video içeriklerinde performansını fark ettireceğini hissedeceksin.
Hı hı. Abi ben de zaten bir de şöyle bir algı var, onu çok istiyorum yani. Ya bu zamana kadar öyle çok güçlü bir kasa zaten olmadı. Şu anda kasa yine iyi güzel idare etti.
Hı hı hı. Hı hı.
Biraz dediğim gibi sen artık bırak beni yapıyor eyvallah ama abi ben de şey çok önemli. Yani ben bu kasayla şimdi hem yayın yapmak istiyorum, hem kayıt almak istiyorum, hem de oyunlarımı çatır çatır oynamak istiyorum.
Hı hı.
Bu makine galiba bunu yani fazlasıyla giderecek gibi yani.
Aynen öyle. Bunu rahatlıkla yapar çünkü özellikle ekran kartında RTX 3080'de NVENC kodeği ile birlikte inanılmaz bir yayın performansına kavuşacaksın.
Hı hı. Ki OBS'de de zaten öyle özel bir konu var. Okey, okey, okey.
Aynen öyle. O özel kodekle birlikte yayın performansını coşturacak. Yine bunun haricinde işte beraber kendin oynadığın casual oyunlarda bu kayıtlarını vesaire aldığında ve editörlerine attığında yani bu aradaki farkı rahatlıkla görebileceksin.
Hı hı.
Yani yayıncın ve senin editörün Twitch'ten ekran kaydı almak yerine direkt senin aldığın kaydı yüksek bitrate'de işleyecek.
Hı hı. Aynen öyle.
Orada da fark edecek görüntü kalitesinde. Bileşenleri birçoğunu genel itibariyle topladık. Yine HyperX Predator RAM'lerinden bahsettik.
Aynen.
Yine işlemcinin anakartına özellikle bak. Şu özellikle senin kullandığın anakart hem RGB Fusion 2.0 destekli,
Hı hı. Değil mi? <laughs> <laughs> Anlat birazcık daha, çok güzel.
özellikle X570 serisi olduğu için yani bu platform içerisinde kullanabileceğin en üst düzey anakartlardan bir tanesi ve özellikle şunun altını çizeyim. Birçok anakartta iki tane USB 3.0 işte Type-C çıkışları şunlar bunlar, bunların hepsini içeren gayet iyi bir hani büyük heybetli bir kasanın içerisinde bile kullanabileceğin iyi bir anakart.
Hı hı. Hı hı. Furkan abi benim kasa daha gelmedi ama yani 5,5 dakika falan oldu. Bir şey olmaz değil mi?
5.5'da.
Ha.
Abi bir sistemin toplanması yani.
Abi benim ilkim. İlk şeyim.
Yani şöyle bizde bütün sistemler özenle toplandığı için işte kablolaması, kurulumları, yazılımları
Hı. Hı hı. Hı hı. Ama bak şimdi Sezgin Bey de gitti. 5.45. Bak yok yani.
merak etme yani hızlı bir şekilde toplanır.
Tamam. Tamam.
İstersen bu süreç içerisinde sen sana özel hazırladığımız
Haberi veriyorum o zaman ben.
ver abi ver.
Süper. Şimdi arkadaşlar malum bu kasa çok üst düzey bir kasa. Yayın, kayıt, ondan sonracığıma kurgu vesaire bu tarz işlerde dolu dolu kullanabileceğiniz bir kasa. Ama tabii doğal olarak da bütçesi bu şekilde de yüksek.
Tabii yani.
Şimdi siz güzel, siz sevgili takipçilerimiz için şöyle güzel bir şey yaptık Sinerji ile beraber. Bir hazır sistem, daha uygun bütçeli, daha fiyat performanslı ve bayağı uzun süreler götürebilecek bir bilgisayar.
Bu hazır sisteme bir isim vermek ister misin? Yani her şeyden önce bu hak senin, evet.
Şaka. Veriyorum. Bu da benim ilk. O zaman Hive sistemleri <laughs> diyebilir miyiz? Hive hazır sistem.
Orijinal bir
Çok orijinal bence.
isimle giriş yapmış olur. Tamam, sorun yok, yaparız.
Tamam abi 10 numara işimiz. Peki bu bilgisayarın özellikleri nasıl olacak?
Abi bu bilgisayarın içerisinde Intel i5 10400 modelini kullandık.
Hı hı.
Gerçekten fiyat performans için iyi bir işlemci, güzel seçenek.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde ekran kartı olarak da Gigabyte RTX 3060 Elite ekran kartı ile birlikte gayet güzel bir hazır sistem.
Süper abi.
16 GB RAM var.
3060 çok güzel 3060. Hı?
3060 zaten fiyat performans için gayet ideal bir seçenek.
Hani 3 serisinin en fiyat performansı bence de katılıyorum.
RTX destekli yayın yapmak isteyen birisi olursa da yine temel oyun yayını rahatlıkla yapabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten RTX 2060 da yayın yapıyorsun.
Tabii canım. Ya aynen öyle. 2060 Super'le yayın yapıyorum ben de aynı şekilde yine Gigabyte'ın ama yani bu sistem biz hani yine daha düşük bütçeli daha fiyat performans diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte az öncekine dedik hani bu yayın kurgu falan ama aslında bunda da çok rahat yapılabilecek bir şey yani ama ve üst düzey bir sistem yani.
Çok rahat. Hatta şöyle bir şey var. Yine RTX destekli bir şey olduğu için bu.
Hı hı.
Mesela sen yayının içerisinde arka tarafını bulanıklaştırmak istiyorsun. Bütün bu işlemleri rahatlıkla tek bir bilgisayardan giriş seviyesinde yapabilirsin.
Hı hı.
Yani sen 720p yayın yapıyorsun.
Hı hı.
Gayet akıcı, gayet güzel.
Aynen öyle. Hı hı.
Ve senin sisteminden de çok daha iyi bir sistem.
Bir de aynı zamanda RTX desteklediği için Nvidia Broadcast biliyorsun.
Hı hı.
Orada işte ses engeli yapabiliyorsun.
Evet, aynen öyle.
Ondan sonra arka planını değiştirebiliyorsun ekran kartından. Bir de oyunlarda FPS yükseltmek için DLSS.
Hı hı. DLSS 2.0. Evet.
Aynen öyle. Bir de 0 bak burasını bilmiyordum işte.
Şu şöyle, şimdi 1.0'da çok iyi bir atılım yaptılar.
<laughs> Hı hı.
RTX destekli oyunlarda bir performansta FPS'lerde yükseliş yakaladılar.
Hı hı.
2.0 ile birlikte bu teknoloji ve bu yenilikler yükseldi. Yani herhangi bir oyunda RTX destekli bir oyunda normalde 30 FPS alırken DLSS 2.0 ile 60'a 70'e kadar yükseliyor bu oyun.
Hı hı. Hı hı. Bir de mesela şimdi Furkancığım bu sistemi aldılar.
Tamam.
Şu an bak geldik aldık.
Hı hı.
Bir de bunun yanına mesela bu sistemin 10 numara 5 yıldız kaldırabileceği şöyle bir Steam cüzdan kodu mu ayarlasak?
Şimdi şöyle, bunların hepsinden önce ben temel olarak bileşenlerden bahsedeyim bak.
Olur olur, süper olur.
i5 10400 işlemci, Gigabyte'in B460 DS3H versiyon 2 modelini kullandık.
Hı hı.
G-Skill 16 GB RAM'ini kullandık. 8.8 yani dual channel çalışacak.
10 numara abi. Hı hı.
Ve Gigabyte'ın RTX 3060 Elite serisi 12 GB VRAM'li misler gibi ekran kartını kullandık. Ve son olarak kasa olarak da Cooler Master'ın TD500 650 Watt 80 Plus sertifikalı güzel bir güç kaynaklı kasası.
Hı hı. Alan pişman olmaz abi yani.
Alan kesinlikle pişman oldu ve bütün sistemdeki bileşenler üst düzey şeyler oldu.
Hı hı.
İsteyenler için bence hemen aşağıdaki hazır sistem linkinden kaçırmasınlar.
Aynen öyle. Açıklamaya hemen birazcık koyalım.
Fiyatı bence fiyatı linkte görsünler. Hani çok özel bir fiyat.
Aynen öyle. O da biraz sürpriz olsun. Ama gerçekten yani böyle bir sisteme çok özel bir fiyat. Sinerji'ye de bu yüzden ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde markalara da 10 numara 5 yıldız.
Rica ederim, rica ederim. Gel senin PC çıkartalım mı?
Dur hayır, dur o değil, şey yapmak istiyorum. Hayır hayır.
Ne istiyorsun?
Ben şey istiyorum. Oyuncu koltuğu olarak alabilirim.
<laughs>
İkimizi taşıyor. Benim. Bak Furkan bak bir kalk. Furkan bir. Gel oğlum gel oğlum. Al bunu al bunu al bunu. Al bunu oğlum, al bunu.
Neden gidiyor? Abi dursaydın oyuncu koltuğu veririm sana.
Yok abi bir şey yok abi bir şey yok. Bak.
Oyuncu koltuğu veririm sana.
Hayır hayır bir şey yok abi video, biz videodayız ya. Videodayız o bir şey değil.
Abi oyuncu koltuğu veririm sana, hiç sorun yok.
Hayır Furkan bir şey. Sezgin Bey pardon şunu. <laughs> İyi güzel yaptık şimdi bu sistem 10 numara.
Tamam.
Bana yaptık, izleyenlere yaptık, ettik vesaire.
Tamam. Tamam.
Bir de diyorum ki şimdi bu sistemde oynayacak güzel bir oyun lazım.
Oyun hediye edemeyiz ama Steam cüzdan kodu hediye edebiliriz veya
Ha. 10 numara, 10 numara. Ne kadar yapalım onu da? Alsınlar bir de oyunlarını da alsınlar, oynasınlar böyle bol FPS'li.
ya bu sistemin ilk alanları zaten. Bunda belli bir stok adedi var.
Tabii.
Yine o da linkte geçerli olur.
Hı hı.
İlk alanlara özel bir 100 liralık Steam kodu verebiliriz. Yani burada alanlara ve ek olarak da Valorant bu ara bayağı yükselişte. Yani uzun zamandır yükselişte.
Aynen öyle. Ben de oynuyorum arada bir, evet.
100 liralık da Valorant puanı veririz.
Hı, İkisinden birisini hangisini seçeceklerse o olsunlar.
Aynen. Seçilir.
Müthiş abi.
Bunun için zaten yine bize mail atarlar.
Hı hı.
Ben bu sistemi satın aldım ve bu sistem için oyun kodumu talep ediyorum diye.
Hı hı. Hı hı.
Burada info@sinerji.gentr mail atarsanız da yine yardımcı oluruz. 15 gün içerisinde bu kodların hepsini teslim etmiş oluruz herkese.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde hallederiz.
10 numara 5 yıldız abi. Benim için de okey. Sizin için de umarım okeydir. Bence okeydir. Bence 10 numaradır. Bence 5 yıldızdır. Tabii ben şimdi ufak bir ilk görüşlerimi yapmak istiyorum. Öncelikle çok ışıklı, çok güzel, çok tatlı. Işıklar özellikle özellendirilebilir.
Özellendirebilir.
Evet, o derece. <laughs> Öyle bir kalitede yani. Onun dışında ekran kartında ekran var. Yani <laughs> ilk defa gördüğüm bir şey hakikaten yani. Ben sıvı soğutmada kullanmamıştım bundan önce.
Hı hı.
O da ayrıyetten beni bir şey yaptı. Bir daha abi en önemlisi ki umarım, tahmin ediyorum ki tüm bilgisayarlarınızda, tüm hazır sistemlerinizde öyledir alan. Abi kablolama mükemmel. Yani
Kablomu bence bir gösterse miydik?
arka kısmını da bir göstermek istiyorum ama şöyle bir ön kısımdan bir gösterelim abi.
Arka kısım.
Hiçbir kablo kalabalığı yok. Çok sade, çok tatlı ve bu arada kasa da dediğin kadar büyükmüş yani. 3080 Extreme ekran kartı takmamıza rağmen kocaman bir boşluk var yani.
Bir saniye. Bir şey soracağım.
Hı hı.
Bir sessizlik. Üzerinde kaç tane fan var? Bu kadar fan olmasına rağmen.
Ses duyulmuyor diyorsun.
Evet.
Oh my god. Evet haklısın bu. <laughs> Hakikaten yani ilk defa bu kadar fanlı bilgisayarın bu kadar sessiz çalıştığını gördüm.
Ya standart bir oda içerisinde zaten bu ses kesinlikle rahatsız edici şekilde duyulmaz ve ağır yük altına girdiğinde de bu kadar abartı bir ses olmayacaktır.
Aynen. Hı hı. Ki bu arada abi yani 1, 2, 3 üstte, 2 önde, 1 arkada 6 tane fan var yani.
6 tane sadece sıvı soğutma üzerine. Yani push pull yaptık senin sıvı soğutmalarını.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada 6 tane fan, önde 2 tane fan, etti 8, arkadakiyle birlikte 9.
Hı hı. Hı hı.
Ekran kartlarınınkiler de var.
Hadi bakalım. Onlar dahil 12 tane fanımız var.
12 tane üzerinde fan var.
Abi bir de dediğim gibi şimdi bu kablolama olayından bahsettim. Benim için hakikaten çok önemli. <laughs> Çünkü benim eski bilgisayar. Hani sana bu bahsettiğim abi ne olur beni. O çok kötüydü. Şu arka kısmı bir göstermek istiyorum abi müsaadenle.
Hı hı. Arka kısmı bence şöyle bir hemen kasanı kapatalım.
Tamam onu bir kapat. Dikkatli kapatalım. Furkan Bey. Dikkatli çekelim kabloları.
Şöyle göstereyim ben sana.
Gösterelim abi. Şu şekilde göstereyim. Burada sadece ne olduğunu <laughs> bilmediğim bir soket gözüküyor incecik. Onun dışında hiçbir şey yok. Buradaki ekstradan panellerle galiba kapatılmış buradaki kablolama. 10 numara 5 yıldız. Gerçekten yapanın ellerine, kollarına sağlık ve size gelecek her kasada bu şekilde gelecektir.
Aynı yani sana özel bir burada bir özen yok.
Hı hı.
Yine tabii bir özen var fakat herkese aynı şekilde bir özen gösteriyor.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Yani biraz ağır bir şey.
Hı hı. Biraz asi onu bir bırak öyle çok bir şey olacak gibi.
Maşallah.
Gelecekte bir fıtık ameliyatı geçirmek istemiyorsan uzun süre taşımıyor.
Çok taşımam ben bunu. Ben bunu bırakıp mümkünse olduğu yerde böyle bir 3, 5, 6, 7 ne artık ne kadar giderse dursun yani.
Aynen öyle. Tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Abi ben çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Hem Sinerji olsun hem kasanın yardımında markalar olsun. 10 numara 5 yıldız bir şey oldu. İçindeki parçalar hepsi son kalite. Hepsi tam istediğim şekilde familyamıza yakışır türden bir kasa oldu. Ben gidiyorum o zaman. Ben bunu bir...
Abi kargolardık sana.
Hadi abi görüşürüz. Sezgin Bey hoşça kalın.
Kargolardık.
<laughs> Emir Bey teşekkürler. Şu yardımcı.
Rica ederim, rica ederim.
Öncelikle Alp için gerçekten kendi bilgisayarımmışçasına
Hayırlı olsun.
Hı hı. Bu hakikaten öyle, evet.
özendiği, bunu sen biliyorsun. Özenildiği gerçekten iyi bir bilgisayar oldu. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Kadraja zor sığdığınızın farkında mısın?
Peki yeni stajyer kameramız Berkay hakkında ne düşünüyorsunuz ya?
Boydan.
Bence çok başarılı bir performans gösterdi kendisi.
Şöyle ki kullanan ekipmanların hepsi otoda
Eline çok yakıştı. Ama çok yakıştı.
bütün ekipmanların hepsi milyarlık şeyler olduğu için.
Ama böyle böyle hareketler yaptın. Herkes yapamaz.
Öğrettim.
Herkes yapamaz bunu.
Öğretmeni iyi. Ustanın iyisi çırak yetiştirendir.